Değerli oyun severler, ikinci bölüme devam ediyoruz. Şu an kumanda Ali Osman'da.
Evet, ikinci partla devam. Şu anda ben oynuyorum abi. Keşke oynamasaydım.
Abi çık buradan. Bak sağına soluna E ile Q ile bakıyorsun. Şuradan bak.
Şöyle bir bakalım şöyle.
Q'ya bas abi. Boş abi ya, yürü. Boş boş.
Abi sen bana niye devrediyorsun? Sen güzelce oynasana ya.
Yok abi, iki bölümü de ben oynuyorum. Buraya baktık ya.
Abi ne olur ne olmaz. Yavaş ol lan.
Aynen abi. Çok... Değil, bu yaratıklar sese geliyor ya benim bildiğim kadarıyla.
Aynen sese. Evet abi, burada ne var? Şu an elimde bir titreme olmuş, kusura bakmayın. Evet, buraya sanırım gelmiş.
Aynen. Kapatma boş. Allah!
Abi!
Kaç! Ali! Kaç Ali kaç!
Abi!
Zıpla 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 zıpla.
Abi! Abi!
Zıpla lan!
Lanet!
Sonra sonra bas.
Lanet! Lanet!
Dur. Lan neredesin?
Lan, lan neredeyim? Abi!
Ali ileri git. Kapıyı kapat.
Ananı!
Kendine de bakma oğlum.
Abi! Gir içeri! Abi!
Sakin.
Açma! Açma! Kapat! Kapat!
Kaç kaç.
<laughs> Kaç!
Kaç. Uç uç.
Kaç!
Sağa dön.
Uçuyorum. Arı gibi uçarım.
Sakin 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 sakin. Lan neresi? Lan gir birine. Lan dolaba gir.
Abi.
Dolaba gir.
Kapıyı kırmış. Ayı.
Gir dolaba.
Ayı kapıyı kırmış.
Oh, fark etmedi mi şimdi?
Abi.
<laughs>
Abi. Kaç. Gözünü seveyim kaç ya. Ya lanet olsun ya.
Nereye bak?
Ya sen niye bana bunu oynatıyorsun ama ya? Çok ayıp.
İyi ki ben oynamıyorum dostlar.
Abi.
Kaç arkaya git.
Kafana.
Arkaya.
Aa! <laughs> Kafana sıkıldık.
Abi nereye kaçacağız lan? Sağa dön, sağa dön.
Abi. Heyecandan kaçacak bir yer bulamıyorum.
Heh tamam. Lan ne yapıyorsun? Oğlum başka yere gideceğim.
Aa. Abi lanet olsun be.
Abi sağ sağ.
Lan girsene lan.
Çık. Aa nereye girdin?
Abi çıkılmayan bir yere girdim.
Ha buradan geçemez. Saklan, geliyor, bir yerlere git. Dur burada. Oh iyi, yeni yer bulduk.
Abi kapıyı kapat. Kapat Allah aşkına.
Dostlar o kadar korktuk ki.
Uf.
<laughs>
Abi şu an içimden parçalar dökülüyor.
Şu an ya gerçekten yemin ediyorum ki iyi ki oynamıyorum abi. İyi ki.
Abi burada neler oluyor ya? Lanet olsun ya.
Abi ayı geliyor.
Eyvah. Ne var lan?
Arkana bak.
Abi ciddi olamazsın ya. Nereden gidiyoruz? Şuradan mı?
Abi ayı geliyor. Bu ayının sesi.
Abi
Abi arkaya bak. Abi önüne bak.
şu psikopat doktorlar şunlar işte abi.
Abi burada mı?
Abi tuvalette vahşet yaşanmış.
Yok çık buradan çık.
Aydınlık hiç açma.
Abi lanet olsun ya.
Abi buraya gireceğiz sanırım. Abi geliyor, gir dolaba. Dolaba gir abi, içeride dolap var.
Abi!
Ay.
Abi! Ya lanet olsun ya.
Güzel güzel.
Abi adam gelince bilgisayar titredi sandım ya. Ben titretmişim ben. Ya lanet olsun ya. Biz niye böyle bir delile başladık? Devam ettiriyoruz.
Abi bir dakika şöyle birazcık şey yapalım.
Evet.
Bekle birazcık, çıkma.
Bekleyeceğim abi. Ölesiye buradayım artık.
Bizim adam böyle dolaplarda hep beklese acaba ne olur?
Evet burada.
Abi şu an dıt diye ses geliyor.
Abi. Sen bana niye veriyorsun?
Bak bak titriyor titriyor titriyor.
Kumandayı niye bana veriyorsun? Gözünü seveyim.
Abi en zor yeri sana verdim.
Gözünü seveyim. Korkudan öleceğim şimdi. Kalpten gideceğim 15 yaşında ya.
<laughs> Bak bu ayının sesi harbiden geliyor geliyor.
Aynen ayı geliyor. Geliyor, hiç çıkmayacağım.
Abi bir ton vardır la bu.
Vardır abi. Hayvan ol hayvan. Evet şu an elim kolum titriyor ya.
<laughs>
Korkudan bir üşüme girdi şöyle.
Abi beynime şey girdi ya.
Abi kim buldu lan bu Outlast'ı? Lanet olsun.
Yapımcısına.
Şimdiden söyleyeceğim.
Abi geleceksen gel, gideceksen git ya.
Dalga geçiyor ve hiç çıkasım yok bu dolaptan. Adam yani zombilerin elinde öleceğine burada açlıktan ölsün ya, lanet olsun.
Zaten bir şey yemiyor ki adam.
Yemesin ya.
Sen köpek hırlıyor var ya.
Aynen abi.
Yani köpekten farkı yok da.
Psikopat ya, buraya geldi böyle. Gazetecilik ayağına ekstrem yaşatıyor bize manyak.
Aynen abi. Ya benim gördüğüm, duyduğum en korkunç korku oyunu bu ya. Outlast.
Bu abi. Abi şöyle biz bunlardan.
Abi şuralardan bir şey mi yapacağız acaba?
Evet şöyle bir bakalım.
Aha.
Ha klavye.
Ona basacaksın, hemen dolaba gireceksin abi. Ayı gelecek o zaman.
Abi basınca direkt giriyoruz o zaman.
Aynen. Yaklaş la.
Evet.
Oğlum left mouse buton.
Bir şey çıkmıyor abi.
Ver abi. Bir dakika abi.
Bir dakika abi, şöyle şuradan dolanacağım. Ha şurada bir şey yanıyor.
Hayır hayır kasa.
O kasaymış abi.
Abi versene mi?
Evet alınamıyor şu an. Evet kumanda şu an Berkay'da. Kumandayı devrettim ben. Evet almışken sen devam ettir abi ya, ben öleceğim şimdi ya.
Yok abi yok, hayır. Hayır abi. Abi biz bunu niye alamıyoruz? Bize bug falan mı girdi diye düşünüyorum mu?
Ha, bak olayı var mıdır bilemiyorum. Abi kötü kötü sesler geliyor ya.
Abi bu iş sende.
Uf, abi şu an bir strese girdim ya.
Bak titriyor.
Aynen abi ya.
Ya bizim adam titretiyor.
Bizim adam korkudan paçadan fırlıyor.
<laughs> Abi çık git ya.
Utanmasa doğuracak abi.
Aynen.
Hop şöyle bir bakalım kardeşim.
Çık git abi ya.
Abi çık git demesi kolay ya. Ölüyorum ben burada. Mesela burada ne var? Üstümüze herhangi bir bok atlayabilir şu an. Evet abi ben burayı hatırlıyorum. Burada bir şey var. Ben buraya girmem kardeşim.
Şuraya aç.
Eyvah. Abi kapıyı zorladık mı geliyor kesin birileri. Lanet olsun.
Abi bir dakika ben şu kulaklığı bir çıkarayım ya.
Çıkar abi.
Şöyle.
Abi içeride birisi var ve bizi kovalıyor. Ben burayı izlemiştim bir yerde.
Hah.
Ciddi diyorum ya. Biz bunu...
Gir abi. Eline sonunda şey yapacağız ya.
Abi. Ses yarattık yine. Şöyle bir bekleyelim. Kapının sesine geliyor çünkü. Bakalım gelen giden olmayacaksa çıkacağım artık. En de sonunda ekstrem.
Oo, sanırım biri geliyor. Ve şu ayı bir yerlere sıçıyor. Onun sesi bize geliyor.
<laughs> Abi. Azimle sıçan taşı delermiş. Ne yapacaksın artık ya?
Yok ya, birisi gelmiyor.
Şu an titriyorum ya.
Şu sesler de sanırım bizi korkutmak için yapılmış ya.
Aynen ya.
Abi bu oyun ses kısık oyuncu.
Mecbur. 36 derecede üşüyorum şu an arkadaşlar.
Aynen abi.
Korkudan. Ve ayının sesleri geliyor ya.
Sanki yani kutuba gittik, kutuba ses geliyor abi.
Abi sesler geliyor, ciddiyim ya.
Yaklaştı değil mi sanki?
Aynen. Hani ben kapıyı kapattım ya orada, herhalde onu kırdılar falan. Ciddi ciddi korkuyorum ya. Genelde bu oyunu oynayan herkes korkuyor zaten.
Ya insan oynarken oynamak istemiyor. Oyunu kapatınca oynamak istiyor.
Aynen abi. Oyun zamanı bir an önce bitsin bu seri diyorsun. Oyun dışındayken çok zevkli oyna. Nasıl bir alakaysa ben anlamadım.
Arkada. <laughs>
Abi korkutma ya.
Orada bir şey yok ya, arkaya doğru gidiyor.
Var abi var.
Aç gir abi o zaman mecburen ya.
Vallahi çok korkuyorum ben, bağırıyorum ya. Kulaklık mağdurlarına yazık oluyor.
Gözünü kapatarak gir abi o zaman.
Abi gözümü kapatırsam. Sen niye kapatıyorsun lan?
<laughs> Abi bir şey yok.
Var. Abi burada oturan adam kalkıyor ya herhalde ya.
Hayır abi adam bir şey diyeceğim olmayacak şimdi. Görüyorsun yani şeyi çıkmış adamın.
Evet pilimiz de bitiyor.
Evet, bu kadar kötü bir ortamda takılıyoruz. Abi şu telefon dıt dıt sesleri bile. Abi biliyorum ben ya, bu ayağa kalkıyor.
Abi adamın şeyleri çıkmış, kemikleri ya.
Abi ayağa kalkıyor bu. Ben bunu izledim abi bir yerde. Şuradan alacağımız bir şeyler yoksa biz defol gidelim. Çıkış nerede burada?
Şu iki yerde var.
İki yerde de var abi. Tamam.
Şu kapı açılmıyor herhalde. Karşıya gitti. Dışarıda dışarıda.
Sağ olasın abi. Ben aldım.
Ha, şuraya git. En karşı, en karşı. Oğlum aynı yer orası.
En karşı dedi.
Burası açılmıyorsa geri döneceksin abi.
Evet, mecbur şu arkadan gideceğiz. Evet, iki partlık olarak açacağız abi videoyu.
Aynen, part 1 part 2. Abi ışığa gerek yok, kapat.
Aynen. Oh, of. Şu an hayatımın oyununu oynuyorum.
Aç istiyorsan. Aç abi, aç, ışığı aç.
Abi ben eminim ya. Ben bunu bırakıyorum bu Outlast'ı. PC'ye yükleyecektim, yüklemeyeceğim de vazgeçtim. Lanet olsun. Evet abi, bura açılıyor mu?
Yok değil gerekiyor.
Abi bu sese bile geliyor bunlar, gözünü seveyim. Biraz sessiz olsun.
Şu karşıda bir yer var. En sağına bak. Sağına. Hah orası.
Evet. Oo, pneumatik pençe var. Ya şu gelen sesler çok kötü be abi. İnşallah.
Abi biri geliyor.
Abi emin misin? Abi gidelim dışarı çıkalım, olsun bitsin artık bu olay ya.
Şura karşı.
Eyvah, tuvalet.
Tuvalet.
Evet.
Aha pil yerde.
Aha pil.
Abi kana düşmüş la. Oo!
Ne oldu abi?
Yer sallandı. <laughs>
Ciddi misin?
Ya şu sesi kim koyduysa Allah onun Allah'ım.
Aynen öyle.
Ha, İnsan o kadar geliyor ki var ya.
O gerilimden gideceği yolda bulamıyor insan. Aynı yerde dönüp duruyorum şu an, farkındaysın.
Abi merdivenden aşağı in, arkanda.
Abi biz merdivenden gelmedik değil mi?
Arkanda la, arkanda.
Tamam tamam da. Eyvah, bu koşunca bu ses. Abi hiç ses yaratmak istemiyorum. Nerede lan merdiven? Şurada. Biz merdivenden mi gelmiştik?
Abi ölü taklidi yapsak ne olur acaba?
Yok abi, anlıyorum. Bu sesi. Abi biz buradan geldik zaten.
Abi en düzgün yer burası var ya. Ya bizim görev ne onu merak ediyorum.
Evet.
Görevi de bilmiyoruz.
Aynen, temiz yine. Abi çok kötü pil yiyor ya.
Aynen. İyi bir marka değil demek.
Demek Sony falan olsa 4 saat pil ömrü var.
Bizimki 10 dakika. Abi ayı geleceksen gel be öf.
Abi aynı yerde şu an dolanıp kaldım farkındayız.
Sanırım o içeri gireceğiz.
Abi kapılar aptal ya, anası gir.
Tuvalette bir olay mı var?
Yok abi.
Burada bir şey yok abi. Abi koşma ya, koşma.
Buradan çıkacaksın abi.
Şu açılıyor mu şunlar abi? Yok, açılmıyor. Şurada ne var? Oturan zombi mombi yok. İnşallah. Burada o evet, buraya gelmemiştim. Abi gözünü seveyim.
Abi dışarı bak ya. İçimiz dışımız açılsın. Arkada. Şu.
İçin dışın açılıp da abi ne? Şuna bak hava.
Abi polis mi şurada?
Abi dışarıda tankerimiz de var. Atlayalım gidelim şunu.
Şu camı biz niye kıramıyoruz abi? Biz niye kıramıyoruz?
Aynen. Saat kaçta?
Ya ben bu oyunda şunu beklerim abi. Biz de bir silah, sopa bir şey olacak. Zombilerle savaşacağız.
Aynen abi.
Biz korkarız ya.
Bu arada saat gecenin 9.30'u. Biz de mal gibi dolanıyoruz. Burada gece gündüz karanlık zaten, fark yok.
Aynen. Bir oyun biterken Whistleblower'da şey oluyor abi.
Aa evet, şuraya.
Hava açılıyor.
Eyvah. Abi rahatsız ettiysem kusura bakmayın, ben gidiyorum zaten.
Selamünaleyküm de çık abi.
Evet abi. Kusura bakmayın, rahatsız ettim. Bir daha olmaz abi.
Abi kesin bu oyunu yapanların psikoloji bozuk.
Aynen.
Abi bence biz aşağı ineceğiz.
Oo.
Aa buraya girmedik.
Buraya girmemiştik herhalde.
Işığı kapatsana, pil var mı böyle parlıyor mu?
Yok, parlayan bir şey yok. Evet, sanırım buralarda bir yer.
Pil bitiyor.
Abi şu oturan adam zıplayacak diye korkuyorum.
Abi kafası yok lan, nasıl zıplasın?
Olsun abi, zombilere belli.
Ya abi ölü ölü, onlar da insan çoğu.
Abi.
Biz gibi insanları öldürüyorlar.
Biz de eninde sonunda öleceğiz herhalde.
Hayır. Ha, bunu da sanırım son bölümde polisler gelip bizi öldü. Ya şunu almamız gerekiyor abi.
Evet abi, şuna sol klik yapmamız lazım ama herhalde bir bu bug girdi oyuna.
Ne yapacağız?
Evet, şu an yolda bulamadık. Buraya girmiştik daha önce.
Kilitli.
Burası kilitliydi. Kusura bakma abi, rahatsız ettim. Burayı tahtalamışlar.
Ya şu çıkan hır sesi, kediler böyle sana alışkın olmadığımı böyle ses çıkarır ya.
Aynen. Evet. Bir girelim şöyle son kez.
Hiçbir şey yok ya.
Abi yer sallanıyor, gözünü seveyim. Ben burayı hatırlıyorum ama ya. Şu oturan bir eleman.
Abi ölü ölü.
Abi ölü zombiler de var zaten.
Yaklaş, zıplamayacak abi.
Evet, emin misin?
Gözünü kapat yaklaş istiyorsan. Al.
Of of. Tipe bak abi. Aynen. Buradan bir gidelim biraz. Şu psikopat doktor, lanet olsun. Senin yüzünden neler çekiyorum ben.
Evet.
Onlar yüzünden mi abi?
Abi benim lan bu ne yapıyor burada ya?
Işığı kapat.
Haha, pis güvenlik, geberdin değil mi?
Abi şunu bir daha almaya çalış.
Evet, burada bir olay var ama biz burayı anlayamadık. Evet, kandan yazılar yazmışlar.
Aşağı inmeye çalışamayacağım.
Abi zaten aşağıdan geleceğiz. Buralarda neler var? Buraya girdik. Burası tuvalet. Şu karşıda bir şey var gibi oluyor. Çok korkuyorum zaten. Of of.
Ne yapacağız? Burada keselim mi?
Keselim abi. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.